Kız, yine mi kazı yapıyorsun? Pişt, süslü. Canım, canım, canım. Kaçtı. Nasıl kızıyorsun? Canım. Meraklı. Horoz tırstı. Süslü. Evet, kül banyosu.
Horozun niyeti beni ısırmak galiba. Ne istiyorsun horoz? Çete bunlar. Çete iki kişi olmuşlar. Annem. Canım, canım. Süslü kuzum. Belirtmez kendini. Kaçar hemen. Çok bitmedi hanımefendinin işi, kazıyor hala. Bu beyefendi ona yardım ediyor. Canım, canım, canım. Canım, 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 canım. El etmez misin sen? El etmez misin? Sakallara bak kız. Sakalların çıkmış, kes onları. Ey, küllü seni. Küllendi küllendi, kirli biraz. Şş, kazmayın her yeri, kazmayın anneciğim ya. Herkesin derdi başka. Onun derdi süslünün peşinde koşmak. Bunun derdi kazacağım, yuva yapacağım. Bunların derdi kümeste ne işiniz var? Tavşanlar çıkın buradan demek. Niye bunların hepsi birden girdi? Dört tavuk birden buraya gelmiş. Senin sakalların var mı? Var. Bu da sakallı tavuk. Sakın ısırma tavşanları. Tamam mı? Onlar masum, pamuk suratlılar. Tamam anneciğim, ısırma kuzum. Üf, ısırdı bir şey beni arkamda. Allah, horoz ısırmış. Kes. Ne işin var arkamda? Çık gel, ısırma beni bir daha. Birisi yumurtaları benden önce almış. Bunlar örgütlü olarak iş yapıyorlar. Anneciğim, çok güzel güzel seveyim şunları, kaçsınlar iyice bir. Hı. Kazmayın diyorum, kazmayın diyorum, tamam mı? Bak yine kızacak. Yine mi kazacaksın? Yine mi kazacaksın? Hı? Bir tanesi bağımsız dışarıda geziyor.